Sen No bir misin?
Okay.
Eyvallah. Tamamdır, kuruyorum kanka odayı. M dört kaymasız.
Okay.
Tamam gel. Bakalım gerçekten bu kardeşimiz No bir mi abi? Dostlar selam kardeşim diyorum sizlere öncelikle. Hepiniz hoş geldiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın diyorum.
Cover me!
Çocuk No birim dedi, bir tık ciddi V S dönecek, haberiniz olsun. Bakacağız.
The blue team has scored for the first time!
Hoppa, birinci kilimizi aldık. Arkadaşlar cidden şu an saat kaç bir ekranda göstereyim hemen, üç otuz beş. O yüzden hızlı bir şekilde yerel sohbetten bir V S atayım dedim. Bu kardeşimize No birim dedi. Zaten e, resmini ekrana koymuşumdur. O an ekran kaydında değildim. Yerel sohbetten rastgele bir çocuk yani, tanımıyorum.
Cover me!
Güzel bir şekilde bakalım cidden No bir mi?
Reloading! Cover me! Reloading! Nice shot!
Çok iyi aldık. Bu arada ismi de mi No bir lan?
Cover me!
Aynen. No bir Master'mış ismi de. Bakacağız kardeşim cidden No bir mi No iki mi göreceğiz abi. Infomuzu da verelim şöyle. Oo. Bir dakika, çok canımız gitti gereksiz. Anana avradını tabanca yedik lan. Ama canım bir de. Sıkıntı yok abi, halledeceğiz. Infoyu verelim.
Reloading! Cover me!
Kardeşim öyle zıplanmaz, böyle zıplanır. Bu arada çocuk güzel oynuyor. Şimdiden eline sağlık diyorum ona da. Güzel bir oyuncu kardeşimiz. Kötü değil yani.
Reloading!
Gözü açık. Buradayım lan, ne yapıyorsun oğlum?
Target down!
Yemin ederim burayı versem üzülürdüm. Bir tık kolsuzluğum tuttu. Vallahi bu burayı versek üzülürdük yani. Gereksiz sayı vermiş olacaktık.
No mercy!
Uy, çok güzel vurdum la. Çok tatlı S gitti. Yemin ediyorum aşırı tatlı S gitti.
Cover me!
Güzel. Güzel. Onun da mermisi bitti. Tabancaya döndü çocuk. Dediğim gibi arkadaşlar çocuk kötü oynuyor. Bende M S mi var? Bir şey mi var?
Reloading!
Niye öyle bir tık gecikmeli oluyor oyun?
Cover me!
Mermi değişmem lazım.
Reloading! Expired!
Çok iyi. Bu da güzel. Güzel güzel güzel.
Cover me!
Alıştık. Alıştık. Bu arada arkadaşlar Redmi Note on S'e böyle biraz daha iyi alıştığımı düşünüyorum. Bilmiyorum niye öyle. Hani kontroller sanki böyle iPhone altıdaymışım gibi hissettirmeye başladı artık bana. Tabii yine aim kaymaları oluyor. Aim kaymalarının nedeni de zaten şu ekranın full cam olması. Şimdi diyeceksiniz full cam olmayacaksa ne olacak? Bu iPhone altıda yanlarında siyah çerçeve gibi bir şey vardı abi. Ondan
Reloading!
H S mi vurdu lan o?
Cover me!
Bir dakika. Gereksiz kill vermek istemiyorum.
Dead!
Çok iyi aldık. Ya orada kendi pozisyonuma sokmaya çalıştım çünkü gereksiz kill vermenin bir anlamı yok abi.
Reloading!
Çocuk no birim demiş.
Cover me!
Yenilmeyelim, sağlam oynayalım anlayacağınız. Lan hayır hayır hayır.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me! No mercy!
Oy çok iyi. Yemin ederim çok iyi.
Reloading!
Bak dedim ya Redmi Note on S'e biraz daha alıştığımı düşünüyorum diye. Cidden alıştık ya cihaza. Hani böyle bunu son böyle üç dört gündür fark ettim bu arada.
Cover me!
Böyle ne bileyim abi. Bilmiyorum ya.
Clear!
Bu arada yelek melek gitti. Elim fena aslında ha. Çocuk inşallah quit atmaz. İnşallah kanka bak quit atma. Gecenin cidden üç kırkı.
Reloading!
Normalde gameplay deneyecektim ama hani gameplay iptal ettim. Çünkü sahur yapacağız.
Oğlum onu da alıyordum. Vallahi mermi bitmese belki de onu, al onu da alacaktım. Hani daha sahur yapacağım arkadaşlar. Ondan hani gameplay'i bir türlü çıkaramıyorum. Gözlerim de benim geceleri çok iyi görmüyor. Göz sorunum var zaten. Bildiğiniz gibi yani aktif takip edenler biliyor. O yüzden
Reloading!
oğlum dokuz beş yaptırdık. Dur daha üç buçuk dakika var. Sakin olalım. Hani göz sorunu olduğu için dedim bari V S atayım. Çünkü zaten her gün video attığımızı izleyenler biliyor kardeşim. O yüzden bugün de V S olsun kardeşim. Zaten bir ayda bu böyle sürekli V S atmaya çalışıyoruz. V S videoları gelmeye çalışıyor. Nerede?
Reloading! Cover me!
Yine bu taraftan geliyor. Oğlum oradan zıplayacağını beklemiyordum. Çok iyi. Muhtemelen şu an orada zıpladım. Bak canım bir. Şu hareketi kimse yapmaz abi. Hani yapar da bilen adam yapar. Şöyle zıplamasaydım belki de vuramayacaktım abi. Yani o zıplamamız bir tık bize sayıyı kazandırdı diyelim. ona beş. Yarı yarıya daha çevirttirir miyiz bilmiyorum. Büyük A V M yok kardeşim. E, hile yapıyor. A V M yok oğlum. Hile yok. İnşallah vurmaz A V M. Bozmaz oyunu. Bilmiyorum. Bir iki tane sıktı ama bilmiyorum. İnşallah sıkmaz da A V M.
Cover me!
Tamam normal oynuyor ya. Yok. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Tamam. Çocuk kaliteli çocuk abi. Bak A V M'yi sıktı öyle bıraktı ondan sonra. İstese sıkar mıydı ama sıkmaması gerektiğini o da biliyor ya gerçi. Oo. Lan çok iyiyim ben. Neyim lan? Redmi Note on S harbiden alışmışız. Alışmışız. Bir de elim ısınınca fenayız abi. Halledeceğiz abi. Biz boşa Lonely Wolf değiliz arkadaşlar. Bize Lonely Wolf derler ha. Halledeceğiz moruk. E B G. Bu arada E B G'nin hala anlamını bilmeyenler varsa buraya kadar izleyenler yoruma E B G yazsın. Halledeceğim. Halledeceğiz. Ne ara o tarafa geçti anlamadım ha.
Reloading!
Bu arada kardeşimiz No bir değilmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Bu arada şimdi cihazını falan soracağım. Cihazı neymiş işte. Kaç F P S falan soracağım. Lan hayır be. Ters açıya geldik. Ters açıya geldik. Saat üç kırk dört oldu kardeşim, yeter.
The red team doesn't have a lot of time left.
otuz saniyede bu çocuk bu oyunu çevirsin. YouTube kanalımı çocuğa vereceğim. Hadi.
Enemy down!
on dörde yedi kardeşim. yirmi bir saniye. Son saniye falan quit atmazsa konuşmak istiyorum. İnşallah atmaz ama bu saate kadar atmasıysa bu saatten sonra da...
Cover me!
Lan mermi yokmuş bunda.
Reloading! Cover me!
Blue team victory!
Bitti lan oyun. Bitti ana. Güzel ya abi, kazandık. Güzel. Davulcular mı geldi lan yine? Bilmiyorum. Neyse, bir çocuğa eline sağlık diyelim arkadaşlar. Oyundan çıktı lan. Niye oyundan çıktı? Dostlarım çocuk oyundan beni silmedi ama oyundan çıktığı için şu anda hani e, kapanışı direkt yapıyorum ben. Oyundan çıktı çünkü çocuk. E, öyle yani kardeşlerim. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Hani dediğim gibi şu an saat kaç abi? üç kırk yedi ve daha sahurumu yaptıktan sonra bu videoyu montajlayacağım. Ondan sonra da yatacağım. O yüzden bugünlük V S videosu yetiştirebildim ancak kusura bakmayın diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şu an ekranda abone sayımız çıkıyordur. Yani yedi bin aboneye doğru gidiyoruz. Destek için abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız cidden beni çok çok mutlu edersiniz diyorum. Ve ekranda şu an e, diğer bir diğer videomuz çıkıyor. Onu da izlemediyseniz şimdi tıklayıp gide, iz, gidip izleyebilirsiniz diyorum. Konuşamıyorum artık gerçekten, gecenin saat dörde olacak çünkü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.